Kaygıda o durumun üzerine giderek o durumu halledebiliyoruz, aşabiliyoruz belki ama kaygı bozukluğunda çok fazla kaçınma tepkilerimiz olabiliyor. Onu kendimize bir kimlik haline getirmeye başlıyoruz. Yani zihninden yetersiz olduğun geçti. Bunu alıyorsun ve kendine diyorsun ki sen yetersiz bir insansın. Evet, şu an kaygılıyım ve bunun için yapabileceğim şey ne? Bunu sorabildiğimizde o zaman kaygıyı doğru şekilde yönetebilmeye başlıyoruz. Kişi eğer kendi olmaktan uzaklaşıyor, bence en temel şey. Kendi olmaktan uzaklaşıyorsa o zaman bir destek alması gerekiyor. Fizyolojik belirtilerini ne söyleyebiliriz? Kalp çarpıntısı söyleyebiliriz, ellerimizin titremesi, bir huzursuzluk hali, kaygının aktarılabilen bir şey olduğunu biliyoruz. Direksiyonu kaybettiğimizde bir problem haline geliyor. Biz baktık ki direksiyonu tutuyoruz. Yani çok kaygılıyız ama kaygıya rağmen hareket edebiliyoruz. Buna rağmen korktuğumuz, kaygılandığımız şeyin üzerine gidebiliyoruz. Burada direksiyon bizde demek.
Beyza Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. Şimdi size soracağımız sorulardan, aldığımız cevaplardan daha iyi olacağız inşallah. Çünkü toplumun en büyük sorunlarından bir tanesi bence kaygıyı konuşacağız sizinle.
Hı hı.
Onun üzerine çok sorularımız var. Hemen başlayalım mı? Kaygı diyoruz, kaygılanıyoruz diyoruz ama belki de kaygı ne demek hiçbirimiz bilmiyoruz. Hem kaygının sizden tanımını hem nasıl ortaya çıkar, neden ortaya çıkar onları bir dinleyerek başlayalım.
Hı hı. Hı hı. Kaygı aslında savaş ve kaç sisteminin, yani vücudumuzun çok temel bir tepkisinin bize bir yanıtı. Kaygı ile korku arasındaki farkı ben şöyle anlattığımda özellikle danışanlar için çok netleşiyor. Diyelim ki bir göldeyiz ve gölde karşımıza bir köpek balığının çıkmasından korkuyoruz. O zaman bu kaygı oluyor. Yani hiç olması, belki gerçekleşmesi mümkün olmayan bir ihtimal üzerinden bahsettiğimizde bu kaygı. Fakat diyelim ki ben bir okyanustayım ve bir köpek balığının çıkmasından korkuyorum. İşte o zaman burayı korku diyebiliyoruz. Burası artık kaygıdan ayırdığımız kısım oluyor. Neler etkileyebiliyor? Biyolojik olarak yatkın kişilerin olabildiğini biliyoruz. Özellikle genetik olarak aktarıldığında kaygının aktarılabilen bir şey olduğunu biliyoruz. Bunun dışında fizyolojik olarak bazı belirtiler gözlemliyor olmak. Ne gibi? Kişinin kaygıya yatkınlığını bilişsel olarak da yorumlayabileceği şekilde açıklıyor olması ya da sosyal çevre, çok stresli bir iş ortamında çalışıyor olması, aile ilişkilerinin çok sağlıklı olmuyor olması gibi durumlar kaygıyı ortaya çıkartabiliyor.
Evet, gerçekten günümüzde de dediğiniz gibi hem enflasyonun olması insanları bir sanki okyanusta köpek balığıyla baş başa gibi hissettirebiliyor.
Evet.
Peki kaygı ve olumsuz bakış açısı böyle geçmişten gelen, insanlığın ilk zamanlarından gelen evrimsel kökenli midir?
Evet, çok evrimsel kökenli bir şey.
Burada da şöyle açıklayabiliriz aslında burayı. Şimdi diyelim ki ya Homo sapiens'ten geldiğimizi biliyoruz. Doğada işte bitki toplayan, mağaralarda yaşayan bir yerden. Şimdi diyelim ki ben sokakta bir bitki buldum. Onu yemek istiyorum. Burada önce şunu düşünmek zorundayım. Ya bu bitki zehirliyse? Çünkü sınırlı sayıda insan var ve hayatta kalmak zorundayım. Aynı şekilde bir mağara buldum. Diyeceğim ki burası ne kadar güzel gözüküyor. Hadi buraya girelim. Ama içeride ya bir aslan varsa ya bir ayı varsa bunu düşünmek zorundayım. Haliyle zihnimiz hayatta kalmak için ilk önce en olumsuz senaryoyu düşünmek üzere aslında evrimleşmiş bir sistem üzerine kurulu. Bugünümüzde nasıl yansıyor aslında? Yeni tanıştığım birine gidip de sırrını verme. Çünkü gidip başka birine anlatabilir. <laughs> Mesela ilk tanıştığımız birine hiçbirimiz çok özel bir şeyi açmayız, değil mi? Aslında bu da yine oradan gelen sistemi bize çok net gösteriyor.
İnsanoğlu hem böyle bir gruba dahil olmak hem de o gruptaki farklı insanı çok böyle sahiplenmemek üzerine bir psikolojiye sahipmiş galiba, değil mi?
<laughs> Evet.
Bu da onu getiriyor.
Evet.
Peki sağlıklı bir zihin için ne zaman normal, ne zaman bir problem halinde olabiliyor kaygı?
Direksiyonu kaybettiğimizde bir problem haline geliyor. Biz baktık ki direksiyonu tutuyoruz. Yani çok kaygılıyız ama kaygıya rağmen hareket edebiliyoruz. Buna rağmen o korktuğumuz, kaygılandığımız şeyin üzerine gidebiliyoruz. Burada direksiyon bizde demek. Fakat baktık ki artık kaygı beni çok zorlamaya başladı ve ben böyle direksiyonu bir kenara koyup çekilmeye başladım. Artık hayatımı yönetmekte zorlanıyorum. Fiziksel belirtilerim çok fazla, çok yüksek oluyor ve hayatımı çok etkiliyor. Ya da kaçınmam çok fazla olduğu için gündelik hayatımdaki birçok şeyden geri kalmaya başlıyorum. Olmak istediğim insandan uzaklaşmaya başlıyorum. O zaman diyoruz ki evet, artık kaygı burada bir problem haline geldi.
Peki en önemli şey farkındalık. Aslında bu direksiyonun bizde olup olmadığını fark etmemiz gerekiyor ama bununla yüzleşebilmek, tanımak, farkında olmak sağlıklı bir zihne sahip olmamıza yardımcı olur mu?
Hı hı. Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Ki zaten belirtileri yanlış yorumladığımızda, mesela panik bozukluk, aslında panik atak dediğimiz şey herkesin hissettiği. Mesela bir kaza gördüm, o sırada bir atak geçirebilirim. Bunun için illaki bir kaygı bozukluğumun olmasına gerek yok. Ama bunu panik bozukluğa döndüren şey ne oluyor? Yanlış yorumlamalarımız. Yani benim kalbim çok hızlı çarpıyor, demek ki bir sorun var. Ya da işte çok titriyorum, galiba bir problem var gibi. Aslında belirtileri yanlış yorumladığımızda bu artık bir bozukluğa dönüşmeye başlıyor. Fakat o belirtinin şu an evet yüksek kaygı düzeyim var. Bu yüzden endişeli olduğum için de kalbim çok hızlı çarpıyor. Bu farkındalığa sahip olduğumuzda aslında orayı yönetmek de bizim için kolaylaşıyor.
Evet. Peki <clears throat> fiziksel ve psikolojik belirtileri var mıdır?
Tabii ki. Fizyolojik belirtilerini ne söyleyebiliriz? Kalp çarpıntısı söyleyebiliriz, ellerimizin titremesi, bir huzursuzluk hali, baş dönmesi, kalbimizin çok hızlı çarpması, yine bunları söyleyebiliriz. Göz bebeklerimizin büyümesi, hızlı nefes alıp verme, nefes alışverişimizin değişmesi. Psikolojik belirtilere de odaklanmakta zorluk, huzursuzluk hali aynı şekilde, dikkatimizi vermekte güçlük, Sürekli böyle bir endişe hali, bir şey olacakmış gibi tetikte olma halini sayabiliriz.
Peki, insan hep böyle kaygının doğurduğu o düşünceler var ya, onlara çok inanır, çok güvenir. Gerçekten onların doğru olduğunu zanneder. Neden?
Hı hı. Aslında, genel olarak sanırım buna eğilimliyiz de. Yani zihnimden bir şey geçiyor, o zaman böyle biriyimdir. Mesela yetersiz olduğumu düşünüyorum, o zaman yetersizimdir. Hâlbuki orada şuna bir bakmak lazım. Yetersiz olduğunun kanıtları neler? Zihnimizden geçen her düşünce, biz buna kabul ve kararlılık terapisinde kaynaşmak deriz, birleşmek deriz düşüncelerle. Çok fazla iç içe geçmeye başladığımızda artık onu kendimize bir kimlik haline getirmeye başlıyoruz. Yani zihnimden yetersiz olduğun geçti. Bunu alıyorsun ve kendine diyorsun ki sen yetersiz bir insansın. Bu da artık bir süre sonra gerçekten böyle hissettiğim ve birçok benzer davranışı da beraberinde getirdiği bir döngüyü doğurmaya başlıyor.
Aslında kaygı sanırım bizim kendimizi korumamız için geliştirdiğimiz bir düşünce tarzı gibi.
Hı hı. Hı hı.
Doğru mudur?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Şimdi şey gibi, hani bu çocukken sobadan eli yanan çocuklar vardır ya, şimdi ne olur? Orada bir deneyim yaşar, sonrasında tekrar sobaya yaklaşmaması gerektiğini öğrenir ama biz tekrar mesela sobaya yaklaşacağımızda kaygı duymazsak, onun tekrar elimizi yakabileceğinden dolayı endişe duymazsak gidip canımız yanar ve sürekli ona dokunuruz. Aslında en bariz örnek bunu söyleyebiliriz. Kaygı güvenli bir alanın içerisinde kalmamızı sağlar. Biz baktık ki çok böyle kendimizden eminiz, hiç endişe duymuyoruz. En basitinden bir sınava hazırlanmak gibi düşünebiliriz. Aslında sınav bizi, yani sınava hazırlandığımız süreç bizi o kaygıyla birlikte bir tık daha motive eden, bir tık daha potansiyelimize ulaştıran bir süreç. Ama baktık ki hiç kaygılanmıyorum, zaten yapacağıma eminim diyorum. Hiç çalışmayabilirim, hiç hazırlık yapmayabilirim ve gerçekten beklediğim gibi geçmeyebilir. Haliyle o motivasyonu sağlayan şey aslında kaygı olmuş oluyor.
Peki bu kaygıyı kabullenmek mi yoksa bastırmak, bununla mücadele etmek mi gerekir?
Hı hı. Belki burada ilk önce kabul kavramını bir netleştirmek gerekir. Çünkü kabul dediğimizde insanların aklına hep böyle teslim olmak gibi bir şey geliyor. Yani başıma bu geldi ve artık bunu çekeceğim. Aslında kabul dediğimiz şey olanı olduğu gibi görmek demek. Yani şu an bu durum beni endişelendiriyor ya da şu an evet ben bu durumdan dolayı kaygılıyım. Sadece bunu böyle görmek demek. Bununla ilgili yapılan çalışmalar var farklı farklı. İki tane gruba ayırıyorlar katılımcıları. Bir gruba belirli bir kelime grubu veriyorlar ve diyorlar ki siz bunları düşünmeyeceksiniz ve ne sıklıkla aklınıza geldiğine bakacağız. Diğer grubu da hiç böyle bir şey söylemiyorlar ve yine ne sıklıkla akıllarına geldiklerini ölçüyorlar. Düşünmemeye çalışan grubun aklına daha fazla geldiğini görüyor araştırmacılar. Ki aslında danışanlarda da gördüğümüz şey genellikle hep bu. Düşünmemeye çalışıyorum, kendimi başka şeylerle oyalamaya çalışıyorum diyorlar. Halbuki istediğimiz şey bu değil. Yani istediğimiz şey düşünceleri bastırmak ya da işte onlar yokmuş gibi hareket etmek değil. Göreceğiz onları ama ona göre hareket edeceğiz. Kabullenme noktası işte bizim için burada başlıyor. Evet, şu an kaygılıyım ve bunun için yapabileceğim şey ne?
Bunu sorabildiğimizde o zaman kaygıyı doğru şekilde yönetebilmeye başlıyoruz.
Evet, en önemlisi de sanırım farkına varıp onu kontrol edebilmek. Peki bunu yönetmeye, o kontrol etmeye yönelik en etkili yöntemler nelerdir?
Bunlardan birincisine mindfulness diyebiliriz. Yani farkında olmak. Kaygıyı yönetmede en etkili yöntemlerden bir tanesi. Ne yapabiliriz? Kaygılandığım şey şu an ne? Beni bu kadar endişelendiren ne? Ne zaman başladı? Ben bu kaygıyla birlikte neler yapıyorum? Nelerden kaçınıyorum? Neleri daha sık yapmaya ihtiyaç duyuyorum? İlk öncesi bunlardan yapabileceğimiz birisi farkındalık. Özellikle mindfulness çalışmaları bununla ilgili. Bir diğeri düşüncelerimizi eğitmek aslında. Yani ne kadar gerçekçi düşünüyorum? Mesela kaygılanıyorum. Evet, kaygılandığım bir durum var ama ne kadar doğru olma ihtimali var ya da ne kadar tamamen benim zihnimin ürettiği bir şey, ne kadar gerçekçi bir senaryo. Mesela burada yine şöyle bir örnek sıkıştırabiliriz araya. Mesela genellikle danışanlarıma şey söylerim. Mesela karşıdan koşarak bir köpek size doğru geliyor. Ne düşünürsünüz ilk? Herkes şey der, köpek bana saldıracak. Yani ilk düşündüğümüz şey bu olur. Burası bir kaygı. O zaman şu cevapları verebiliyor olmak lazım ya da şu soruları sorabiliyor olmak lazım. Köpek sana daha önce hiç saldırdı mı? Yanından kaç tane köpek geçti şimdiye kadar ve kaç tanesi saldırdı? İşte bu köpeğin hiçbirine saldırdığını gördün mü? Ya da işte bu sokakta hiçbirinin bir köpeğin birine saldırdığını gördün mü? Gibi sorularla aslında o kaygıyı birazcık deşeleyebilmemiz gerekiyor. Haliyle alternatif yanıtlar üretebilmek, ekstra cevaplar bulabilmek yine kaygıyla baş etmede etkili yöntemlerden bir tanesi. Ve hiç yapamıyorsak tabii ki bir terapi desteği almak. Zorlandığımız noktada baktık ki biz yönetemiyoruz. Bir uzman desteği de almak burada faydalı.
Peki kaygıyla kaygı bozukluğu arasındaki fark nedir?
İlkine aslında sıklığı diyebiliriz. Yani kaygı hepimizin gündelik hayatında yaşadığı, hepimizin belki çok sık ya da çok normal düzeyde yaşayabileceği bir duygu ve olmasını istediğimiz bir duygu. Ama kaygı bozukluğu dediğimiz artık ilk başlarda konuştuğumuz gibi direksiyonu elimizden kaptırdığımız, kontrolümüz dışında bir hayat yaşıyormuşuz gibi davrandığımız nokta aslında kaygı bozuklukları oluyor. Baktık ki çok fazla kaygılanıyorum, belirtilerim çok fazla, semptomlarım çok fazla. Artık bu bir kaygı bozukluğuna dönüşmüş diyebiliriz.
Peki ne zaman dersiniz ki, böyle şeyler yaşamaya başladığında, böyle hissettiğinde, böyle düşündüğünde mutlaka bizlerin kapısını çalması lazım?
Hı hı. Kişi eğer kendi olmaktan uzaklaşıyor bence en temel şey. Kendi olmaktan uzaklaşıyorsa o zaman bir destek alması gerekiyor. Bu ne demek? Kaygıdan kaçındığı için mutsuz oluyorsa, olmak istediği gibi davranamıyor. Mesela iş değiştirmek istiyor ama sonrasındaki sonuçlar onu çok kaygılandırdığı için hiç böyle bir adım atamıyor. Ya da işte ilişkisini bitirmek istiyor ama sonraki süreç onu çok kaygılandırdığı için ilişkide kalmaya devam ediyor. Yani kişi aslında olmak istediği insandan uzaklaşıyor.
Eğer böyle bir durumun içerisindeyse ya da fiziksel belirtileri çok fazlaysa, kalp çarpıntıları, uykusuzluğu, belki yeme düzenindeki bozukluklar çok fazlaysa o zaman evet destek almak gerekiyor diyebiliriz.
Peki kaygı ile olumsuz düşünceleri değiştirmek için ne gibi stratejiler önerirsiniz?
<chuckles> Alternatif düşünceler üretmek burada en yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi. Ne gibi? Mesela yine bir örnek üzerinden gidersek muhtemelen izleyicilerin zihninde de daha net olacaktır. Diyelim ki yolda yürüyorum. Bir arkadaşımı gördüm. Göz göze geldim. Ona selam verdim ama o göz göze gelmesine rağmen bana selam vermedi. Şimdi kaygılı bir zihin hemen burada şunları üretmeye başlıyor. Acaba bir şey mi yaptım? Acaba işte beni neden görmezden geldi? Acaba bana kızgın mı? Mesela bunlar genellikle zihnimizin ilk ürettiği senaryolar oluyor. Sonrasında diyoruz ki işte ben de ona bir daha selam vermeyeyim. İşte ben de trip atayım ona gibi. Halbuki burada alternatif yanıtlar, yani daha gerçekçi yanıtlardan bakabiliyor olmamız gerekiyor. Ne gibi? Belki gördü ama fark etmedi. Çünkü görmek ve fark etmek aynı şeyler değil. Belki dalgındı, belki bir yere yetişmesi gerekiyordu. Belki o an o ruh halinde değildi ve cevap veremedi gibi daha gerçekçi bir yanıt verebiliyor olmak gerekiyor.
Peki, şimdi bu olumsuz düşünceler de bizi çok yıpratır. Yani sürekli olumsuz, sürekli kaygılı olmak. Böyle durumlarda ya da genelinde bu yaşantıda kendimize nasıl şefkat göstermeliyiz?
<chuckles> Bunun zor olduğunu kabul ederek en başta. Çünkü şunu gözlemliyoruz. Şefkat gerçekten o kadar iç içe ki yaşadığımız her zorlanmayla birlikte ve bizim kendimize nasıl yaklaştığımız, buradaki tonumuzun nasıl olduğu kaygının düzeyini çok etkiliyor. Biz mesela kendimizle konuşurken daha böyle yanan bir ateş var ve ateşin altına sürekli gidip odun attığımız bir yerden kendimizi körüklüyor bir durumdaysak o zaman kaygı zaten çoğalmaya başlıyor. Kaygı çoğaldıkça biz belki olmak istediğimiz kişiden uzaklaşıyoruz, belki hata yapıyoruz ya da kaçınıyoruz ve sonrasında kendimizi yargılayan, kendimizi eleştiren bir yere dönmeye başlıyor bu. İşte öz şefkat de tam olarak burada giriyor. Yani kaygılıydın, kaygılı olman çok normaldi ve sonrasında bu yüzden böyle davrandın. Peki bir sonraki sefer ne yapabilirsin? Kendimize daha yumuşak bir tondan konuşmak, daha yargılamadan, eleştirmeden, olanı olduğu gibi görme noktası diyoruz. Evet, burada böyle oldu. O anki Beyza belki işte bunu yapabildi. Bir sonraki seferde neyi daha farklı yapabilirsin eğer bu sonuçtan memnun değilsen? Şefkat bu noktada bize çok destek oluyor.
Peki, kaygıyı o rahatsız edici zamanlarda ya da böyle görmezden gelirse insan kendindeki kaygıyı neye dönüşebilir, nerelere gidebilir?
Hı hı. Aslında bir şekilde bastırmak gibi diyorsunuz. Yani çok onu görmezden gelmek.
Hı hı.
Neye dönüşür? Muhtemelen ya eşe tahammülsüzlüğe dönüşür ya çocuğa tahammülsüzlüğe dönüşür. Hani farklı bir yerden patlar. Aslında biz mesela bardak doluyor, sürekli böyle damla damla damlayan bir şey var ama bardak dolmuyormuş gibi davranmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki hayır, orada bir bardak bile yok aslında, akan bir şey de yok. Bu ne kadar gerçekçi ya da ne kadar benim onu görmüyor olmam onun orada olmadığı anlamına gelir. Haliyle bir yerde bardak doluyor. Bardak dolduğunda taşıyor ve biz işte oradaki o taşmayı aslında belki kendi hayatımızda kaygılandığımız yere karşı değil de daha böyle gücümüzün yetebileceği ya da belki o an anlık olan bir şeye karşı yöneltebiliyoruz.
Evet, bu durumda tabii insanın çok böyle yıpratıcı bir süreç olur, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Birçok insan bunun farkında bile değil.
Kesinlikle öyle.
Burada teknolojinin, bu sosyal medyanın, haberlerin çok etkisi var mı bu kaygıları taşımamızda?
Kesinlikle çok fazla var. Özellikle şu an şey görüyoruz, yani mama sandalyesindeki çocuklar telefonla iç içeler. Maalesef ki ve özellikle hem büyük anneler, büyük babalar hem işte anneler, babalar genellikle çocukların yanında ne izlediklerine, ne dinlediklerine çok fazla dikkat etmiyorlar. Sürekli işte sabah programları, işte haberler, bunların içinde zaten hoş olmayan şeyler konuşuluyor. Zaten kaygı durumumuzu tetikleyecek şeyler konuşuluyor. Bir insan zaten kaygıya yatkınsa hem zihin olarak hem belki genetik olarak orada zaten bunları dinlediğinde daha da bu kaygıyı büyütmeye başlıyor ve gündelik hayatını etkilemeye başlıyor. Yine aynı şekilde şunu çok sık görmeye başladık. Çocuklar hem birbirleriyle konuştukları şeylerden hem de televizyonda duydukları şeylerden çok fazla etkilenmeye başladılar ve aslında özellikle çocuklarla kaygı da bu anlamda çok sık artık çalışmaya başladığımız bir konu haline gelmeye başladı.
Evet, çocuklarda daha önemli sanırım, değil mi? Bunu temelden çözebilmek, herhalde sorunu kolayken çözmek.
Aslında çocuklarla çalışırken genelde ailenin kaygıyı ne kadar iyi yönettiği kısmı bizim için çok daha önemli oluyor. Çünkü eğer anne kaygılıysa çocuğun kaygılı olmaması çok mümkün olmuyor. Çünkü çocuk düştü, anne çocuğun yüzüne bakarak aslında o tepki, yani kaygılanmam gereken bir şey mi, korkmam gereken bir şey mi, ne oldu? Çocuk aslında onu annenin yüzünden anlamlandırmaya başlıyor. O yüzden genellikle çocuklarla çalışırken aileyle de çalışmak, aile kaygıyı yönetebiliyor mu? Bununla çalışmak da bizim için çok önemli oluyor. O yüzden çocukla çalışırken aile çalıştığımız bir basamak bizim için.
Peki böyle günlük hayatta önerileriniz var mı kaygılı yaşamamak için? Eğer ya da bu kaygı belki tedavi edildikten sonra tekrar ortaya çıkabilen bir durum olabilir ya da kontrol edemediği bir durum olabilir.
Hı hı.
Nasıl bir hayat öneriyorsunuz insanlara?
Kaygısız olmayı beklememeyi öneriyorum en başta. Yani kaygılı olacağız. Kaygısız olmak mümkün değil. Hatta kaygısız olursak muhtemelen ölü bir insan olmuş oluruz, robotlaşmış bir insan oluruz. Kaygıyı hissetmemek mümkün değil. Ama ne istiyoruz? Direksiyonu sağlamca biz tutalım. Yani o kontrol bizde olsun.
Neler yapabiliriz? Kendi kendine yardım kitapları çok fazla şu an. Gerçekten özellikle kaygıyla ilgili düşünceleri eğitmekle alakalı bir sürü kaynağa ulaşabiliriz ki bence bu çok önemli bir şey. Çünkü kendimizi geliştirebileceğimiz bir yer var. Bunun dışında mindfulness çalışmaları, farkındalık çalışmaları gündelik hayatta o kadar otomatik yaşıyoruz ki yani her yerde bir uyaran var. Haliyle bu bizi dikkatimizi de bir yerden alıp başka bir yere vermemizi çok zorlaştırıyor ve mindfulness çalışmaları buraya gelmemize, ana gelmemize yardımcı oluyor. Zaten kaygı da ne? Gelecekle ilgili ürettiğimiz senaryoların ürünü. Yani şu olacak, bu olmayacak ama bunlar daha olmadı. Biz daha buradayız. Haliyle mindfulness çalışmaları bizi buraya getirmeyi amaçlayan çalışmalar oluyor. O yüzden özellikle mindfulness çalışmalarını katabiliriz ki bu da çok zor bir şey değil aslında. İnsanlar mesela şey düşünüyor, mindfulness pratikleri dedikleri zaman böyle bir sürü bir sürü para verecekler ve bunun eğitimlerini alacaklar. Halbuki çok ana gelmek, 5 duyuyu kullanarak kendimizi buraya getirmek. Çok kısa sürelerle de bunu yapabiliriz. Örneğin bir çay içiyorum. Çayı koklamak, çayın sıcaklığını fark etmek, tadını fark etmek gibi sadece birkaç dakikamı o içtiğim çayın tadına vererek bile ona odaklansam aslında bu bile bir ana gelme çalışması olmuş oluyor bizim için. Bunun dışında da nefesi kontrol etmek çok önemli. Nasıl nefes alıp verdiğimizin farkında olmuyoruz ve burası savaş kaç sistemimize çok ilişkili. Hızlı hızlı nefes alıp verdiğimizde, kesik kesik nefes alıp verdiğimizde vücudumuz savaş sisteminden çıkamıyor ve işte kalp çarpıntılarımız devam ediyor. O titreme halimiz devam ediyor ve insanlar bunu da kaygının devamı olarak yorumluyor. O yüzden böyle bir yerde ilk önce doğru bir nefes alıp vermek. Daha burundan nefes aldığım ve ağızdan verdiğim nefesin çok daha uzun olduğu nefesler alıp vermek bizim için önemli.
Peki kaygı bozukluklarında kişilerin zihninden geçen düşüncelere çok fazla inandığı gözlemleniyor. Bununla ilgili ne söylersiniz?
<laughs> Aslında bunu düşüncelerle birleşmek, düşüncelerle kaynaşmak deriz. Düşünceleri kabul ve kararlılık terapisinde şöyle yaklaşırız düşüncelere. Sanki böyle bir üst geçidin tepesindeymişsiniz de aşağıda otobanda geçen arabaları izliyormuşsunuz gibi düşünceleri izleyebiliyor olmak. Bu bize ayrışmayı getirir. Düşüncelerle çok iç içe geçmek yerine onları daha uzaktan, daha mesafeli bakabiliyor olmak. Örneğin yetersizim demek değil de şu anda yetersiz hissediyorum diyebilmek ya da kaygılıyım, kaygılı bir insanım diye kendimize bir etiket yapıştırmak değil de şu anda kaygılı hissettiğim bir an gibi kendimizi oradan birazcık daha uzağa çekmek aslında. Bunu şöyle yapabiliriz. Özellikle zihnimizden geçen düşünceler çok yoğun olduğunda bunları bulutlara kondurmak. Mesela her bir geçen düşünceyi zihnimizdeki bir buluta kondurup onların akıp geçmesini izlemek. Üzerlerinde durmadan, düşünmeden sadece mesafe almalarını, ilerlemelerini izlemek de aslında yine ayrışmayı bize getirir.
Beyza Hanım çok keyifliydi. Çok da böyle net cevaplar verdiniz bize. Çok teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz son bir şey?
Yok, şu an için de <chuckles> teşekkür ederim.
Yok. Peki. Çok teşekkür ederim. Antalya'dan buraya yorduk sizi. Buradan da Antalya'ya geri döneceksiniz sanırım, değil mi?
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Evet. Hı hı.
Peki, Antalya'ya da çok selamlar o zaman. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.